Attığı gol sen vur böyle belin kırılır.
Tabii, belin kırılır.
O kolay bir vuruş değil ha. Golcü vuruşu.
Gözleri kapatmış, öyle uyuyor. Taraftar geldi bir öptü.
Uyuyoruz, uyuyoruz.
Elbet gideceksin.
Sahanın içinde var mısın, yok musun? Hani nerede o ısıran?
Nutspor ekranından mutlu günler. Fanzin Beşiktaş'ta karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündemini Nihat Kahveci ile birlikte değerlendireceğiz. Kaptanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaptanım olmuyor, bir türlü mutlu olmuyor Beşiktaş taraftarı. Mutlu olacak futbolu göremiyor sahada. Ne olacak böyle kaptan? Tam 2-2'lik beraberlik.
Siyah giyiniyoruz işte. Düşün.
Evet.
Vallahi 3 tane şampiyonluk adayına karşı hani rakiplerin olan takımlara karşı oynadın ve iç sahada oynadın. Başakşehir iyi oynadın, kaybettin. Fenerbahçe 70 dakika kötü oynadın, son 20 dakika iyi oynadın, berabere. Trabzonspor 1-0 mağlupsun, 1-1, 2-1, 2-2'ye getirdin. Ha, olumlu da bakılacak şeyler olur, geriye düşüp berabere geldin diye. Ama 3 maçtan 2 puan çıkardın.
Evet.
Şimdi belli bir kesim ister istemez, o Beşiktaş istatistiklerde böyle, şu istatistiği muhteşem. Abi ben ona bakmam abi. Ben her zaman oyun gücüne bakıyorum sahanın içinde. Alanya maçının ilk yarısında övdük.
Evet.
Uçuyor. Sivas öyle, Karagümrük öyle. Ama son döneme geliyoruz. Abi Giresunspor'un ikinci yarısı çok kötü oynadın. Bu maçta 40 bin kişilik desteği almışsın arkana. Derbi. 5. 6. dakika duran toptan gol yiyorsun. Taraftar ne oluyor öyle başlıyor. Maçın içine giremiyor. Koskoca ilk yarı Salih'in bir tane Weghorst'a verdiği.
Evet, o kadar.
Onun dışında bir de Salih'in girip Uğurcan'ın çıkardığı pozisyon, bir de kendi kalesine atılan gol.
Salih'in vurdu. Aynen.
Olmaz. Puana baktığında bazıları der ki ya liderin şu an 21 puanı var Adana Demirspor'un, ki bu arada haklı lider. Çok iyi oynuyorlar gerçekten.
Kesinlikle.
2 puan gerisinde der. Abi olay puan değil ki ya. Beşiktaş taraftarı sezonun 10 hafta oldu değil mi? Maçların toplamını ikinci yarıları 45'er dakika, bazıları 60 dakika çarpsan keyif aldığı bölüm çok az. Keyif almıyor. Uyuyoruz, uyuyoruz.
Kaptan, maçın ikinci yarısında Valerien gözleri kapatmış, öyle uyuyor. Taraftar geldi bir öptü. Oyuncu değişikliği yaptı. Kimse kusura bakmasın.
Bir şey söyleyeyim.
Valerien uyuma, değişiklik yapsana.
Heh, böyle bağırdılar değil mi?
Abi inanılmaz bir şey.
Biliyorsun Beşiktaş taraftarı bu konuda zaten
2 dakika sonra da 2-3 dakika sonra da oyuncu değişikliği geldi. Ya inanılmaz bir şey.
oyuncu değişikliği geldi.
Tamam, bambaşka.
Bizim hep hocam Cenk Tosun solda oynar ve Kurs'un yanında oynar, sağda oynar. Yeri geldiğinde forvet arkası gibi bile oynar dediğimiz Cenk Tosun, Beşiktaş'ın çocuğu Cenk Tosun. Neden Beşiktaş'ın çocuğu diyorum? Isırıyor sahaya girdiğinde.
Aynen öyle.
O ruh halini görüyorum ben onda.
Aynen.
Bak gol atmasa da çocuk bir şeyler yapmak istiyor mu abi? Her maç. Kimileri de Cenk Tosun daha gol atmadı, niye savunuyorsunuz? Abi olay o değil. Beşiktaş taraftarı bu ruhu seviyor. Delali'yi mi sevecek şu an? 3 maçtır sahanın içinde bir oyuncu kötü oynar abi Delali. Bir şey demem. Ama Delali'de o ruh var mı ya Hakan?
Yok.
Hissediyor musun sahanın içinde?
Yok.
Bir şeyler verme isteği, hırs, ısırma.
Bir aldı gitti Weghorst'a çarpıştı orada ceza.
Ya onu da yap yani.
O kadar bir tane.
İngiltere gördün, Tottenham'lar gördün, İngiltere milli takımının oyuncususun. Ya Delali'nin bence kafası Beşiktaş'ta değil gibime geliyor. Abi Fenerbahçe derbisi kötü oynadı, geç aldı. Giresunspor maçı kötü oynadı, geç aldı. Bu maç Trabzonspor maçı kötü oynuyor, 67'ye kadar sahanın içinde durdu. Ya hiçbir oyuncu dokunulmaz değil. Delali çok iyi futbolcu ama kafası Beşiktaş'ta değil, sahanın içinde değil. Ya o taraftarı gördün mü? Ki içeride oynadı ilk maçta bir bacak arası attı, öne gitti. Dedik ki uçacak, delirtecek, delirtiyor ha bu arada, delirtiyor.
Değil mi?
Kimi delirttiği de net belli yani. Çıksın çıksın diyoruz. Beşiktaş taraftarı da çıksın diyor. Bu kadar nasıl kötü oynar? Kötü oynadın hocam. Sevgili Valerien hocam sen nasıl bu kadar oyunda tutarsın? Ya orta sahanın en iyisi 100 kişiye sorsam bak çok iyi oynamasa da Salih derim.
<laughs> Ali.
Salih çıkıyor ilk ya.
Joseph bile çıkarmıyorsun yani, değil mi?
Ya abi biz kazanırken bunları söylüyorduk. Oyuna müdahaleler, oyunu bitiriş şekli, hocanın kötü diyorduk. Bizi eleştiriyorlardı. Hocayı yiyorsunuz, algıcısınız. Şenol Hoca'yı getiriyorsunuz.
Abi
Yok Sergen Hoca'yı getiriyorsunuz. Ya keşke o kadar gücüm olsa. Başkanı arayayım, Manuel Pellegrini'yi getireyim ya. Real Betis de şu an City gördü, Villarreal'de hocamdı. Onu getireyim o kadar gücüm varsa. Ya biz burada Beşiktaş'ın iyiliği, geleceği için konuşuyoruz. Puan farkına bakmadan konuştuk hep. Şu anda puan farkına bakmadan konuşuyorum. Adana Demirspor kadar keyif veriyor mu Beşiktaş futbolu?
asla.
Vermiyor. Fenerbahçe kadar keyif veriyor mu?
Vermiyor.
Vermiyor. Konyaspor yeri geldi.
Başakşehir kadar bile. Tabii.
Başakşehir vermiyor.
Vermiyor.
Olay bu, olay. Sezon sonunda seni oyun gücü şampiyon yapıyor. Ve sen şu an içeride 3 maç oynadın.
Kesinlikle öyle.
Rakiplerine karşı 2 puan aldın. İkinci yarı ne yapacaksın? Deplasmana gideceksin. Zor iş. Bak gidişat kötü. He. Bak şu anda ben var ya Valerien Hoca gitsin kalsın hayatta demem. Çünkü büyük camialarda son sözü tribün taraftar söyler abi. Valerien istifa diye bağırdılar mı?
Evet.
Konu bende kapandı. Bundan sonra başkan, yönetim kararı kendileri verir. Hocayı yollar yollamaz. Ben hiçbir şey demem. Ama tünel karanlık. Valerien Hoca o ışığı yakamıyor. O ışık iyi futbolla yakılabilir. Gördük. Ya bu takım bir de İngiltere Ligi temposunda oynuyor diyorduk. Şimdi hangi ligin temposunda oynuyor? Ne oldu hani? Fiziksel kalite nereye gitti? Hadi oyunu geçtim.
Geçmiş olsun.
Fiziksel kalite de yok. Takımın içinde açıklamalar yapıyorlar. Hocaya karşı bir sıkıntı yok. Saygı duyarım.
Delali'nin sözleşmesinde dedim ya, canlı yayında söyledim maçtan sonra. Çünkü kötü oynuyor. Dedim ki sözleşmesinde acaba bir madde mi var dedim ya. Hani oynama zorunluluğu mu var? Öyle bir şey de yokmuş. O zaman hocanın hataları daha da artıyor.
Evet.
Ama en vahim olan, abi taraftarın söylediğini alacaksın. Taraftar bir söz söylüyorsa onu dinleyeceksin. Her şeyi takip ediyorsunuz. Televizyonda ne konuşuluyor, gazetede ne yazılıyor, troll hesaplardan bahsediyorsunuz. Var mıdır? Vardır. Kimileri hakaret şeklinde eleştiri yapıyor mu? Yapıyor. Katılırım. Her şeyi takip ediyorsunuz. O zaman maç sonunda Valerien istifa diyen taraftarın mesajını da hocaya söyleyeceğiniz. Hoca çıkıyor, Türkçe bilmiyorum diyor. Bak Hakan'ım, oradaki detay ne biliyor musun? Gürler soruyor değil mi? Soru soruyor. Valerien Ismael istifa diye taraftarlar bağırdı diyor değil mi?
Aynen öyle.
Tercüman ona çeviriyor değil mi? Çeviriyor.
Çeviri.
Bitti. Sen anladın durumu.
Tabii anladın canım hiç yani.
Cevap vermiyor. Almaz geçiyor. Bak, almaz geçmesi orada taraftarla polemik yapmama isteği olarak okey derim ama bir taraftarla böyle yaparlar.
Anlaşılabilir.
Ya bu koskoca bir camia, taraftar bir şey söylüyor. Hocamıza bak ya, cevap verme lüksü bile göstermedi der. Sıkıntı. De ki taraftar haklıdır. Kazanmamızı bekliyordu.
Tabii ki.
Kötü oynadık. Evet, geçen de kazanırken kötü oynadık. Bu eleştiriler normal. Ben profesyonelim. Bir sonraki maçı düşünüyorum.
Tabii.
Kazanmak için elimizden geleni yapacağız da ama bir şey de ben Türkçe bilmiyorum deme. O zaman bir şey söyleyeyim. Taraftar Valerien uyuma, oyuncu değişikliği yapsana dedi.
Niye değiştirdin?
Yaptın. Sana söylediler orada ne diyorlar diye.
Ha, çok büyük ihtimalle telefon geldi, bir şey oldu, yandaki tercüman söyledi.
Bilmiyorum.
Bir şey oldu yani, orada bir şey döndü.
Bilmiyorum. Çok enteresan. Bak, iletişim önemlidir.
Çok.
Valerien Hoca son dönemde o iletişimde de sıkıntı yaşıyor.
Ama bu enteresan değil mi yani? Bayern Münih'te futbol oynamış, Werder Bremen'de oynamış, çeşitli takımlarda teknik direktörlük yapmış bir teknik adamın ben bu açıklamasını biraz yadırgadım. Ya çünkü normal gelmedi bana.
Bir şey söyleyeyim ama teknik direktörlük yaptığı takımlarda da bu sıkıntı yaşamış. Taraftarlarla sonra oyuncularla, o yüzden uzun süreli duramamış zamanında. Şu anki gidişat kötü. Sezona iyi başladı, akıyor.
Evet.
Şu an tempo da yok. Oyunu da geçtim. Tempo da yok. Ya bir şey söyleyeceğim. Sevgili Josef. Geldiğin ilk andan bu sezon sakatlık hiçbir şey demem sezon başı. Muhteşem oynuyordun. Ankaragücü maçında talihsiz olayı yaşadın. Biz seni zaten burada savunduk.
Aynen öyle.
Değil mi? Haklıydın o gün. Niye kırmızı kart ceza? Çıktın ağladın. Duygu yoğunluğu yaşadın. Saygı duyduk. Ama sen sahanın içinde yoksun o günden beri.
O günden beri yoksun. Senin daha çok sarılman lazım futbola. Senin daha çok sarılman lazım sahanın içindeki performansına. Bu takım sen iyi oynadığında neler yaptı? Hiçbir katkın yok Josef.
Yok.
Sahanın içinde var mısın, yok musun? Hani nerede o ısıran, takımı yöneten Josef? Ankaragücü maçından beri Giresun'da yok.
Sıfır.
Bu son maç Trabzonspor maçında yoksun. Diğer taraftan Masuaku. Masuaku kaliteli oyuncusun. Maça başlıyorsun, bütün topları uzun atıyorsun. Uzun vurman gereken yerde diagonal pas atıyorsun, paralel pas atıyorsun, asist yapıyorsun. Ya çok enteresan ya. Yani şu kadronun bu kadar nasıl kötü oynayabildiğine şokum. Ghezzal var, N'Koudou var, Weghorst var, Delali var, değil mi?
Aynen.
Josef var, Salih var. Topa sahipsin ama kreatif değilsin. Ghezzal da bir pozisyonda Rozier bindirdi, verdi, kendi kalesine gol attırdı.
Abi ağrısı var ama çok bariz belli çocuğun.
Belli.
Çok belli abi.
Fedakarlık göstermiş.
Yani fedakarlık göstermiş ama yok, gitmiyor.
Şu anda sakatlandı. Geçmiş olsun. Bu arada diğer hafta Weghorst da yok. He, hocaya da şunu sevindim. 4-4-2'ye döndü. Cenk'i Weghorst'un yanına koydu. Weghorst kafayı vurdu.
Hoca mı yaptı bunu?
Direkten döndü. Hoca yaptı diyoruz taktiği. 4-4-2 diye bağırmadı ya taraftar hani.
<laughs> Evet ya.
O yüzden diyorum. <laughs> Tamam mı? Cenk olmasa sahada o pozisyonda gol olmayacak. İşte Cenk bu. Takip eder.
Abi takip aynen öyle.
Forvet oynat, orada oynat, ikili oynat. Bir sistem değiştir, bir şeyler yap, yeni bir şeyler ara hocam. Senin kalıp kalmaman önemli değil.
Aynen öyle.
Burada Beşiktaş'ın sezon sonuna kadar yarışın içinde olması önemli.
Ya yüzyıllar boyunca kalmayacaksın yani.
Tabii canım, kimse kalmadı.
Veyahut da 5 sene kalmayacaksın. Kimse kalmadı. Yani elbet gideceksin.
Yani.
Yani kimse kalmıyor. Ben de gideceğim. Sen de gideceksin. Başkan da gidecek. Valerien de gidecek. Başkaları gelecek. Devir değişecek.
Evet.
Her şey olacak abi.
Abi sen bir tane unutulmaz maç izlettir şu taraftara ya.
Aynen öyle ya. Hiç yok.
Yok şu ana kadar 17 maç oynamış.
Sıfır.
17. Bir geldi Trabzonspor maçı ki o da berabere kazanamadı.
Tabii.
Evet ama bir reaksiyon dedik.
Penaltı kaçırmıştır Batshuayi.
Abi şu an Valerien Ismael döneminde taraftarlar yazsın bir tane unutamadıkları maç. Bundan 5 sene sonra hatırlayacakları bir maç var mı ya? Bir derbi galibiyeti var mı? Bana söylesinler ya. Vallahi. Ya sonra biz eleştiri oluyoruz. Ben kötü oyunu eleştiriyorum. İyiyi de söylüyorum. Sonra ya Giresun maçında sahanın en iyilerinden biri. Sağ ön oynattığın, orta saha oynattığın, yeri geldiğinde sağ bek oynattığın Tayfur bir dakika oyuna girmiyor. Ya enteresan işler var. Hoca bazı oyuncuları çok seviyor. Ama bu sevgini de bu kadar sahanın içinde gösterme. Bence adaletli olmak, adil olmak çok önemli bir kavramdır ve her teknik direktörde olmalı. Valerien Hoca bazı oyunculara adil, bazı oyunculara adil değil. Ben dışarıdan bunu görüyorum. Jetson, ya çocuk uçuyordu ya. Bir şey söyleyeyim.
Nasıl düşer bu kadar ya?
Beşiktaş'ın uçtuğu, tempo yaptığı orta saha kimdi? Jetson.
Salih, Berkay yeri geldiğinde.
Evet. Berkay. Tabii. Doğru.
Abi şimdi Delali ile Josef'le işte tempo da yapamıyorsun, basamıyorsun, ön baskı da yapamıyorsun. N'Koudou koskoca bir ilk yarıyı heba etti. Sahanın içinde yok. İkinci yarı yine gitti oynadı. Bir de Redmond İngiltere Premier Ligi gördü değil mi? Biz yanlış bilmiyoruz.
Tabii tabii.
İzledik değil mi? Uçuyordu.
Sanki sıradan 3.
Ne yaptın abi? Kanatları
dünya ülkesinden gelmiş bir futbolcu gibi yani.
olmaz. Ya kanatlarını nerede?
İnanılmaz.
Havalimanına mı bıraktın inerken? Ya ben anlayamıyorum. Bireysel olarak çok iyi bir kadro var.
Evet.
Çıkmıyor. Takım oyunu çıkmıyor. Bir Kapuska örneği verdim. Kimi şey yaptı. Çıkmıyor yani ya. Çıkmıyor.
Abi peki ne olacak mesela şimdi tamam anlıyorum. Taraftar istifa diye bağırıyor. Bak çok önemlidir. Çok
Mesajı verdi.
çok güzel bir yere dikkat çektin. Ya bu Beşiktaş'ın kültüründedir abi. Yani belki kimine göre üzücü, belki kimine göre çok olumludur. Bir taraftar, Beşiktaş taraftarı istifa diye bağırıyorsa orada çok ciddi sıkıntı vardır.
Boşuna bağırmaz.
Boşuna asla bağırmaz.
Neden bağırıyor biliyor musun? Ligde 19 puanız, evet. 2 puan liderin gerisindeyiz. Doğru. İstatistiklerde bazı konularda çok üstünüz. Doğru. Burası beni ilgilendirmiyor. Ben keyif almaya gidiyorum. Keyif almıyorum diyor. Geleceği iyi görmüyorum. Tünelin sonu karanlık diyor taraftar ve dedi. Dedi. Beşiktaş taraftarı biliyorsun kolay kolay istifa diye o kadar kişi bağırmaz.
Asla İnanılmaz bir şey bu.
Sergen Hoca döneminde bağırdılar mı Sergen Hoca'ya?
Yok.
Oyundan keyif alıyorlardı. Yenilse de keyif alıyordu.
Doğru.
Şu an keyif almıyor Beşiktaş taraftarı.
Ya ben şimdi kaptan ben şuradayım.
Bu kadrodan bu oyun nasıl çıkıyor diyor.
Mesela Sayın Ceyhun Kazancı hafta içerisinde dedi ki işte yerli hoca olsaydı dedi eleştirmezdiniz dedi.
Bu konuları da kapatalım.
Yani
Yerli hocaları neler... Ben üzerime hiç alınmıyorum biliyor musun bunları?
abi tamam alınmıyorsun da şimdi Beşiktaş'ı da şampiyon yapan, en son şampiyonluklarını yaşatan Şenol Güneş'e Sergen Yalçın biraz haksızlık oluyor gibi geliyor bana.
Bir şey söyleyeyim. Sergen Hoca'yı eleştirmedik mi ya? Yeni sezonda kötü başladı.
Abi Şenol Hoca'ya neler söyledik yani.
Şenol Hoca'ya da neler söylenildi.
Yani eleştirilecek, herkes eleştirilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Belli bir kesimlerin haberlerinden etkileniyor gibime geliyor. Başkan, yönetim, Ceyhun Bey.
Abi olabilir yani.
Abi bu var.
Abi var tabii ki, herkes bir şey ister.
Bu camiayı bizden daha iyi tanıyorlar neler olduğunu.
Yani.
İşler kötü gittiğinde nelerin çıktığını biliyorlar.
Ben senin gibi düşünmüyorum ama.
Ben mesela şahsen hiç üzerime alınmıyorum.
Ben
Abi Beşiktaş'ın iyi oynadığını biri söylerse ben onu eleştiririm. Beşiktaş kötü oynuyor, bu hocayla olmaz diyeni ben niye eleştireyim? Gidişatı görüyorsun şu an.
aynen öyle. Şimdi mesela diyorlar ki hocamızın arkasındayız. İşte yeni sözleşme imzalanacak.
Nerede?
Hocamızın arkasındayız.
En tehlikeli cümle.
Şimdi Hatay maçı mesela şimdi <coughs> plan şu. Dünya Kupası arasına kadar hocayla gitmek. Ondan sonra zaten sular durulacak. Dünya Kupası heyecanı, o bu her şey unutulacak. Çünkü çok çabuk unutuyoruz.
Bir şey söyleyeyim. Nasıl o araya gideceğine göre sular durulacak mı?
Ha.
Tsunami mi gelecek?
Hatay var.
Bakacağız.
Ümraniye var.
Zor maçlar.
Galatasaray var. Yani
Her maç zor bu oyuna. Hatay deplasmanında kesin kazanır diyebiliyoruz mu?
asla söyleyemez.
Diyemiyoruz.
Ümraniye maçını kendi sahanda kazanır mı dersen Beşiktaş yine diyemem ben.
Yani bir de Ümraniye'de biliyorsun yeri geldi 3 attı deplasmanda.
Vallahi diyemem. Diyemez Yani.
Yani Fenerbahçe'ye de 3 gol atmış takımdan bahsediyor.
Tabii tabii.
İşte bak sıkıntı bu. Kesin kazanır diyemediğimiz an takımda demek ki sıkıntı var. Hocada sıkıntı var. Sahanın içindeki futbolda sıkıntı var. O yüzden de istifa. Ya başkan, biz Valerien Hoca'nın arkasındayız. Sezon sonunda şampiyonluk kupasını onunla kaldırmak istiyoruz dedi. Çok güzel söyledin. Allah göstermesi ki ben öyle de yorum yapmam. Futbol herkes kazanabilir. Hatay'da kazansa iyi oynar kazanır. Diyelim ki mağlup oldun. İçeride berabere kaldın dediğin gibi Ümraniye ya da Galatasaray'a mağlup oldun. Nasıl arkasında durabileceksin? Bence bu açıklamalar birazcık sıkıntılı açıklamalar ya. Ya başkanım bütün otorite sende. Şöyle yaptığında hoca getirirsin, şöyle yaptığında hoca götürürsün. Değil mi?
Tabii.
Çok böyle çıkıp destek olmanın anlamı yok. Bak o açıklama, beraberlik, istifa. Ne oldu şimdi? Çık işin içinden.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu çok yaşadığımız için söyleyeyim. Hatay'a mağlup oldu Beşiktaş.
Ne yapacaksın?
Hatay'dan dönüyor. Havaalanında Beşiktaş taraftarı var. İstifa diye bağırdı. Ne olacak abi?
Ne yapacaksın? İşte sıkıntı. Nasıl duracaksın arkasında? Abi hocanın arkasında ne başkan durur, ne yönetici durur, ne futbolcu durur. Hocanın arkasında duran, sahanın içinde alınan 3 puan iyi futboldur. Bu kadar.
Aynen öyle.
Hoca da bunu bilsin. Hoca da o açıklamalara güvenip rahat rahat çıkıp ben zaten Türkçe anlamıyorum, geleceğimden endişelenmiyorum demesin.
Çok ayıp ya.
Hocam geleceğinden endişelen, kendi iyiliğin için endişelen. Geleceğinden endişelenen insan daha konsantre olur, başarılı olmak ister. O yüzden diyorum. Sonra çıkıp ben Türkçe bilmiyorum. Bu taraftarı ciddiye al hocam.
Bu ciddiyetsizlik.
Taraftarın mesajını al. Bu açıklama bu ülkede çok farklı yerlere çekilir. Ben ama halen diyorum ki o an o adrenalinle o sıkıntıya girmemek için cevap vermedi diyorum. Yine bak hocayı bir nevi şey yapıyorum.
Koruyorsun, ıskartaya alıyorsun.
Ama lütfen ciddiye al.
Doğru.
Bu taraftar iyi futbol bekliyor. Başka bir şey istemiyor. İyi futbol 3 puan. Bu kadroyla da zor olmamalı. İyi kadro. Gerçekten iyi kadro.
Çok iyi kadro. Çok iyi. Birebir de çok iyi kadro.
Yani çok iyi kadro.
Ya ben Fenerbahçe'den, yani şu anda çok iyi oynuyor dediğimiz Fenerbahçe'den, Adana Demirspor'dan, Başakşehir'den asla geri kalır bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum ben Beşiktaş'ın.
Yok ya çok alternatifli. Hele şimdi baksana oyuna Gedson'u atıyorsun, Cenk'i atıyorsun, Redmond'u atıyorsun kulübeden. Tayfur daha oyuna girmiyor.
Şu Muleka'ya nasıl yazık ediyor ya.
Anladın mı? İyi artık. Alternatif de var.
Muleka'ya çok yazık ediyor.
Vallahi Muleka kenar oyuncusu değil. Yani Weghorst'un yanında da oynayabilirdi ki daha da çok gol atar ki attığı gollerde hep onun yanına girdi. Bu hafta Weghorst da yok. Büyük ihtimal Cenk oynayacak. Ha, Cenk için de hakikaten önemli bir maç olacak. Şahsen çok savunuyorum. Çünkü azmini savunuyorum ya. Gol atıp atmaması önemli değil. Bu formayın değerini biliyor çocuk.
Ya abi sen hocalığını yaptın.
Mücadele ediyor.
Ben 1,5 sene kulüpte aynı yerde çalıştım.
Evet.
Ben böyle çalışkan, Böyle istekli arzu, antrenmanda bile çok büyük isteği, arzusu vardır.
Çok çok. Aynen. Ha Beşiktaş'ın çocuğu ya işte.
Yani bir de gol şansı derler ya kaptan.
Bak.
Yani inanılmaz da büyük gol şansı var.
Attığı gol var ya.
Yaratır.
Attığı gol sen vur böyle belin kırılır.
Tabii belin kırılır.
O kolay bir vuruş değil ha. Golcü vuruşu.
Tabii.
Bu hafta büyük ihtimalle 11 oynayacak ve Costa yok. Ama çok kritik bir maç geliyor her anlamda. Abi ama teknik direktörün de geleceği hep bir hafta sonundaki skora göre ise ya bu teknik direktör işin için de zor.
Çok zor. Çok.
Ama öyle de bir dönem ki birazcık diyorum ki başkanı da yönetim kurulunu anlıyorum. Gönderemiyorlar. Kim gelecek?
Abi ama onu B planını yapmak onların görevi abi.
Acaba o mu hazır değil? Yapmalısın esasında da her zaman birazcık biliyorsun hoca konusunda şey oluyor Beşiktaş.
%100 yapılması lazım.
Geç oluyor yani bazı işler.
Yani abi vallahi
Başkan da biliyorsun yollamadı hiç he.
evet.
Hoca yollamadı.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Yok yollama.
Sergen Hoca istifa etti. Önder Hoca istifa etti dediler. Biz öyle biliyoruz.
Dayanamadı.
İnanmak zorundayız.
Baskıya dayanamadığını söyledi hoca.
Bilmiyorum Valerien Hoca ile böyle giderse başkan da bir ilki yaşayabilir yani. Bir hoca yollayabilir alınacak skorlara göre.
Kaptanım ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Çok keyifli geçti. Fanzin Beşiktaş'ın sonuna geldik bu hafta. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.